Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. E, biliyorsunuz yasaklar sebebi biz video çekimine fazla çıkamadık. Bu akşam güzel bir reaksiyon yakaladık burada. Güzel bir e, ortam yakaladık. E, biz bunu sizle paylaşmak istiyoruz. Ve videonun artık e, nasıl diyeyim size hep böyle e, farklı şeylerini çekmektense dedim ki bugün de hazır neşesi yerindeyken mahalleyi böyle çekeyim dedim size atayım. E, ben hepinizi çok seviyorum. Yanımda katille birlikte, yanımda Habo ile birlikte mahalleyi baştan aşağı böyle bir gezeceğiz. Hadi gidelim. Habo. Buyur abi bizi. Ama mahallemizi dışarıdan kötülüyorlar. Ne demek istersin hakkında? Yüksek sesle konuş ama.
Kardeşim, arasınlar bulsunlar, böyle bir mahalle varsa ben gideceğim. Bundan ötesi var mı?
Değil.
Arasınlar, tarasınlar, bulsunlar. Ben gitmesem namertim. Tamam. Diyorlar illegal, illegal kardeşim.
Yok canım benim, seni çekmedik. Yok yok yok. Merak etme, seni çekmedik. Ben seni çok iyi tanıyorum. <laughs>
Yani kardeşim illegal, illegal diyorlar da o nedir?
Arkadaşlar görüyorsunuz mahallenin neşesi yerinde.
Mahallenin neşesi yeter yani.
Ha bak şey, e, mahallenin böyle enerjik yapısı yerinde. Görüyorsunuz çocuklar, mocuklar, mahallenin abileri, kardeşleri hepsi böyle güle oynuyor, böyle top oynuyorlar. Bakın bakın şimdi. Hepinizi çok seviyoruz. Hangi kanal biliyor musunuz çocuklar? Cino ile Sokaklarda. Cino ile Sokaklar. Söyleyin bağırın Tarlabaşı'nın çocukları. Allah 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 yerim ben. Bizim mahallemizi, bizim mahallemizi dışarıdan kötülüyorlar. Mahallemiz çok e, kötüymüş, cehennem gibi bir şey bir yermiş diyorlar. Kötü, küfürlü konuşmayın ama. Bak mahallemizi dışarıdan kötülüyorlar, geliyorlar burada video video çekiyorlar.
Abi buraya reklam koyma.
Bak mahallenin arkadaşlar, mahallenin canlılığını görüyorsunuz. Futbol topu oynuyorlar, hep hepsi çoluk çocuk bak. Sizleri seviyoruz. Allah Allah. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kanalın ismi Cino ile Sokaklarda. Adaletin bu mu dünya diyorlar bak. Sevgili izleyiciler. Gel gel. Şşş. Gel nereye gidiyorsun gel. Ha? Nereye gidiyorsun? Eve mi gidiyorsun? Emin misin? İnşallah başka yere gitmiyorsun ha.
Girdik.
Arkadaşlar bu videoyu çekmemin sebebi e, dışarıdan bizi e, ön yargılı olan e, insanlar var. Birkaç tane böyle kendini bilmez kullanıcı arkadaşlarımız var. Mahallemiz hakkında böyle kötü kötü konuşuyorlar. Mahallemizi böyle kötü kötü tanıtıyorlar. Mahallemizin e, hakkında böyle ileri geri konuşuyorlar. E, mahalleni, mahalleyi gördünüz az çok. Baştan aşağı böyle ben bakıyorum size. Roman mahallesi de var. Ne bileyim Doğulların kaldığı yerde var. Bizzat ben kendim de Doğuluyum. Buradan Doğulu kardeşlerim beni yanlış anlamasın. Hepsi de güle oynaya kendi halinde e, çoluk çocuk, abi kardeş hepsi mahallenin kenarında oturmuş muhabbetlerini, sohbetlerini ediyorlar. Ya arkadaşlar ben size böyle daha detaylı böyle şey yaptım. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz bakayım çocuklar?
İyiyiz.
İyi misiniz?
Evet.
Bir şey yapmıyor. Sevebilirsin köpeği. Aferin sana. Sen de sevebilirsin. Sen de sev bakayım. Hepiniz sevin bakayım. Köpek bir şey yapmıyor, merak etme.
Isırıyor mu?
Isırmıyor, ısırmıyor.
Şimdi ben elimi koysam ısırır mı?
Yok, yok öyle yapma, öyle yapma. Kenara gelin, araba geçiyor. Evet arkadaşlar size böyle baştan aşağı böyle mahalleyi böyle göstere göstere ilerliyoruz.
Seviyor mu böyle?
He?
Böyle seviyor mu? Sevemedim.
Gel gel sen de sev, gel gel.
Seviyor mu böyle?
Yok yok seviyor seviyor. Burasını böyle kaşı, burasını. Burasını öyle kaşı, hoşuna gider. Kaşı orayı kaşı. Ha? Orayı kaşı, hoşuna gider. Arkadaşlar mahalleyi görüyorsunuz. Köpek bildiğiniz gibi pitbull cinsi köpek. Ama bir şey yapmıyor maalesef. E, maalesef demeyelim ona. Köpeğin sahibinden dolayı, e, eğitiminden dolayı. Bakın tanımadığı çocuklar böyle sevebiliyor.
Sen bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Aslında çocuklar biraz ürküyor ama e, köpek aslında bir şey yapmıyor.
Ben korkmuyorum. Ben de
Korkmayın zaten, köpek bir şey yapmıyor. Gelin hadi gelin. Gelin böyle yana gelin.
tutabilir miyim onu?
Tutabilirsin tabii. Al köpek senin olsun.
Aa tuttum.
Ha? Hadi bak.
Ben de bir kere seveceğim.
Sen de bir kere sev prenses bakayım. Bir şey yapmıyor ama sev sev. Sev, bir şey yapmıyor.
Ben bir kere seveyim.
Hadi tut bakayım.
Helal tutamazsın. Çok. Hadi oynayalım.
Ağır değil, güçlü güçlü köpek.
Ne? Şans mı yoksa bu bence bu. Bu. Evet. Çünkü şans beş yaşında bu.
Arkadaşlar biz tarla başında dolaşmaktayız.
Bir şey diyeceğim.
Habo kardeşimle beraber. on iki yaşında. Senden büyük.
Aa, şans şans.
Senden büyük, merak etme.
Abilerim, kardeşlerim. Ee, gördüğünüz gibi biz mahallenin içinde full time geziniyoruz. Ee, yabancı insanlar, yabancı YouTuber'lar geliyorlar burada bizim mahallemiz hakkında ee, yok cehennemmiş burası, yok böyleymiş, yok böyleymiş. E, tabii ki belirli saatlerinde bizim mahallemiz e, çok sakinleşiyor. Sakinleştikten sonra da bir o kadar da böyle sakinliği kadar kötü olabiliyor. Maalesef ki İstanbul'un her bölgesi böyle. Uyuşturucu fuhuştan, e, uyuşturucu ticaretinden bahsediliyor e, mahallemizde. Kusura bakmayın, İstanbul'un her bölgesi böyle. Yanlış anlamasın kimse. Bizim mahallemiz gerçekten çok kültürel böyle bir mahalle. Çok eski böyle tarihsel böyle bir mahalle. E, biz mahallemizi seviyoruz. Bizim mahallemizi de kimse kötülemesin. Buradan o arkadaşlarımıza da söylüyoruz. E, biz mahallemizi gerçekten çok seviyoruz. Mutluyuz, huzurluyuz. Çocukları da gördünüz, insanları da gördünüz burada. Kendi halinde muhabbetlerini, sohbetlerini kapılarının önünde, e, evlerinin önünde e, gördüğünüz gibi muhabbetlerini etmekteler. Ama söylemek istediğim bir şey var mı?
Allah Allah'a emanet olsunlar.
<laughs> Sadece o mu? Ha?
Gözle görünen köy kılavuz istemez değil.
Değil.
Anladın mı? Gözle görüyorlar. Kılavuza ne gerek var ki?
Evet, biz de buradan girek ha.
Evet tamam yeter yeter. Aileler var orada yanlış anlarlar bizi.
Tut bakayım beni. Dur, böyle dur.
Ne? Ne tutun?
Bir şey yapmıyor ya. Köpek biraz böyle alıştırdı mı köpek bir şey yapmaz ya, saldırgan değil.
Oğlum bu durmaz. Ben bunu kuyruğunu biliyorum.
Hadi yok.
Ne çiçek bu hayvan?
Arkadaşlar tarla başında pitbull restali.
Böyle daha güzel değil mi usta? Böyle daha güzel değil mi? Bu tertemiz, jilet gibi. E niye çizik bu?
Çocuklar el sallayın bakayım, el sallayın. El sallayın.
Ama maşallah.
El sallayın el.
Güzel hayvan.
İyi akşamlar size.
Abi köpek saldırıyor mu?
Köpek saldırmıyor.
Kaç aylık?
Abi kurbana da kabece kabece bana küfür etti.
Kaç aylık?
Kim?
Kabul abi kabece bana küfür etti.
Dişlerini bırakabilir misin?
Kime? Kime değil? Kime değil?
Dişlerini bırakabilir misin?
Buna buna. Belki buna. Abi tamam.
Sen dişlerini bana götür, ben alıyorum. Ben köpekten anlarım abi. Ben bu işi yapıyorum, eğitmenlik yapıyorum. Harbi sana söylüyorum abi.
Orada göstersen abi.
Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar. Tarla başında Pitbull resitali var bu akşam. Mahallemizin içinde Neşet full time. Hepinizi çok seviyoruz. Videoların devamı gelecektir size. Ee, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Biz sizleri çok seviyoruz. Bizim mahallenin insanları da sizleri çok seviyor. Hepinize <laughs> hepinize burada sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum, gönderiyorum. Bizi izleyenler, Tarlabaşı'nı merak edenler.
Tarlabaşı mahallesi de biz köpeğler beraber tabii.
Bütün Tarlabaşı çocuklarıyla beraber olduk, beraber bir, bir araya geldik. Mahallenin neşesini görüyorsunuz arkadaşlar. Dışarıdan bizim mahallemizi kötülüyorlar. Öyle bildiğiniz sandığınız gibi kötü bir mahalle değil aslında. Bizim mahallemiz gerçekten çok neşeli, e, aksiyon dolu bir mahalledir. Biz sizleri hepinize el sallayın bakayım.
Var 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 var.
Kameraya el sallayın bakayım. Hadi iyi akşamlar hepinize.
İman çıkarır olsun televizyonlara.
YouTube, YouTube. Güle güle. Arkadaşlar mahallenin canlılığını görüyorsunuz. Hepinizi çok seviyoruz gerçekten. Tamam. Evet.
Abi ileri gideceğiz geleceğiz.
He?
İleri gideceğiz geleceğiz.
Hayırdır lan sana? Öldürürüm lan seni.
Abi ısırırsa var ya. Ne olur?
Isırmıyor, ısırmıyor. O konu, komutsuz bir şey yapmıyor.
Gel oğlum. Oğlum ben köpek götürürüm size ha. Oğlum gel gitme oralara gel. Lan gelsene. Abi gelmiyor.
Katil, katil.
Gel gel. Abi.
Ha?
Güzel bak, güzel iyisin. Oğlunu gece koyabilirim.
Ben onu değil o beni gezdiriyor.
Katil. Oğlum bak kardeşin yanında. Sen kaç yaşındasın? on üç mü? O da on iki yaşında. Bir yaş senden küçük.
Bak ben senden büyüğüm, abine saygılı davran.
Gerçek yaşa vurdu mu köpek yaşına vursa otuz altı yaşında da bu hayvanı.
Ha?
Gel buraya gel Ege. Ne yapabiliyor musun? Bir havacı. Tamam oğlum tamam. Koştuk bakayım. Bastı. Havası nerede? Bir git.
Kim
Gel taşınıyorum gel. Gel oğlum. Vur. Vur. Gel abi.
Cino ile sokaklarda. Cino ile Sokaklarda kanalın ismi.
Bu.
He, benim kanal. Tamam. YouTube YouTube kanalı.
Ben ne dedim sana?
Video yayınlıyorum ben.
kırk lira Allah çarpsın.
Arkadaşlar görüyorsunuz mahallemizin neşesi yerinde dediğimiz gibi e, ben videolarımı böyle devam etmekteyim. E, bizim mahallemiz gerçekten güzel bir mahalle. İstanbul gerçekten her İstanbul'un her yeri küçük e, pisliktir. E, maalesef ki İstanbul kötü bir yer. E, YouTube çekiyorum aynen.
Abi YouTube mu çekiyor? Hangi abi? İsim ne?
Cino ile sokaklarda.
Ciola sokaklarda. Burası Tarlabaşı ona göre.
Cino ile sokak. Burası he?
Tarlabaşı mı?
Burası Tarlabaşı. Benim oturduğum benim oturduğum yeri bana öğretme. Güzel kardeşim.
Onu bıraksana. Abi şu çocuğu çok çok seveyim onu.
Ver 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 ver.
Hayır gel abi ben de istiyorum ya.
Ver ver ver.
Tarlabaşı büyüktür o.
Hayır.
Ha ha söyleyin söyleyin.
Bu mahalle bizimdir oğlum.
Lan gel sana.
Bizim mahallemizde yaptır
Söyle bak, dışarıda bizim mahallemizi kötülüyorlar. Bizim mahallemiz kötü mü sence?
Bizim dışarıdaki her tarafta olabilir ama biz tek bir semtteyiz.
Eyvallah.
Herkes gelsin burada bekliyorum tek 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 kapışalım.
Dolapdere semt. Masal biter. Oğlum çek. Masal biter ama ne biter? Ay onun
<laughs> Al git sen de al hadi gel.
Abi ben de tutayım abi ya.
Abi ben de tutacağım da ben.
Sen de tut sen de tut hadi bakayım. Arkadaşlar bir tane kullanıcım e, benim için e, Roman Mahallesi'ne git demişti. E, ben o Ram, şu an Roman Mahallesi'ndeyim. E, benim bir alt sokağım Roman Mahallesi. E, çocukları görüyorsunuz gerçekten burada güzel böyle sevinçli bir şey bir şekilde böyle yaşıyorlar. Çocuklar bir şey demek istiyorsunuz mu?
Yok.
Burası Tarlabaşı.
Ha? Küfür yok, küfür yok. Bizim mahallemizi kötülüyorlar kardeşim. Bizim mahallemiz kötü mü sence? Bak çocuklar eğleniyor.
Yok abi vallahi çok eğlenceli ya.
Değil mi?
Aynen ya.
Niye bizim mahalle?
Kim kim götünden uyduruyorsa yalandır.
Küfür, <laughs> küfür, küfür etme, küfür yapma.
Tarlabaşı en güzel yer.
Değil mi? İstanbul'un en güzel semti.
Tarlabaşı.
Gel canım.
Bak bak alın önünde durdu. Polis geldi yat yere. Yat yere dedi amca mekanda.
Bu kadar. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Allah bu Ramazan e, zorda yardıma muhtaç ne kadar insanımız varsa gerçekten onlara yardımcı olsun. E, kimseye böyle açlıkta susuz bırakmasın. Durumu olmayan kardeşlerimi gerçekten buradan e, inşallah böyle Allahu Teala bu Ramazan ayında kolaylıklar sağlar. E, ben gerçekten böyle çok üzülüyorum bazı şeylere. Biz sizleri seviyoruz. Siz de bizleri sevin. Mahallemizi sevin. Mahallemizde hiçbir sorun sıkıntı yok. Biz kimseyle bir sorun sıkıntı yaşamıyoruz. Mahalle, mahallemizi de kötülemesin kimse. İstanbul burası. İstanbul'un her yeri de pisliktir. E, kimse bizim mahallemizi kusura bakmasın. Kötüleyecekse kendi yaşadıkları yerlere baksınlar. E, ona göre konuşsunlar mahallemizin hakkında ileri geri.
Yönetmen bir şey söyleyebilir miyim baba?
Söyleyebilirsin tabii ki kardeş.
Ciğer, kendini yetişemedi, ciğere ne der? Kokmuş diyer.
Korkmuşlar. Doğru demiş. Bak çok güzel bir şey söyledi.
Anladın mı?
E arkadaşlar hepinize dediğim gibi Allah buradan bütün okuyan kardeşlerim olsun, e, abilerim olsun, kardeşlerim olsun, ilkokul mezunu olsun, ortaokul, lise mezunu olsun. Hepsine buradan Allah başarı olsun. E, biz sokak çocukları olarak e, okuyamadık. Keşke onlar okuyabilselerdi. Keşke onlar böyle e, nasıl diyeyim, onların yerinde biz de okumak isterdik. Allah başarıları, onlara başarılar versin. Emeklerini boşa çıkarmasın. Onlar okumuş, başarı sahibi olmuşsa biz de başarı sahibi olmuşuzdur demektir. E, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kanalıma e, abone olmayı, videolarımı takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Mutlu akşamlar diliyorum. Bay bay.